Herkese selamlar, ben Ahmet.
Ben Mert.
Bugün arkadaşlar eski bir tarza girelim dedik. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar geçenki videodan hatırlarsanız Mert'le beraber böyle yan yana oynamıştık. Ve şimdiki videoda 1v1 atalım dedik. Geçenki video dediğimiz gibi. Tabii ilk hangi video gelir onu da bilmiyorum. Evet, biraz coştum. Ama yine de siz idare edin. Mert'le 1v1 atıyoruz. Mert cidden kısa zamanda kardeşim gibi olan bir arkadaş. <laughs> Arkadaş ne lan?
Arkadaş bir varlık.
<laughs> Bir varlık, bir yaratılık. Ya bir yaratılık ne lan?
<laughs> Yaratılık.
Yaratık. Neyse işte arkadaşlar böyle zor şartlarda arabada falan <laughs> çekiyoruz şu an. Arabanın böyle USB şeyine bağladım telefonu. Pilim daha az falan filan derken. Zor şartlarda güzel video, samimi video çekmeye çalışıyoruz Mert'le.
Tabii Mert konuşmuyor çünkü oyunu <laughs> konuşursa oyun oynayamıyor.
Aynen aynen. Ya biraz konuşamayabiliriz çünkü şu anda bizim...
Aynen oy. Ortam biraz şey ve odaklanamıyoruz. Özellikle ben.
Aynen orası öyle ya. Hani bir de biraz 1v1 bilirsiniz hani erkeklerde FIFA, PES oynarken ölüm kalım savaşı gibi bir şey yani. Ve Mert'in bu arada kadrosu çok iyi. Ha bu arada şu an kadroyu ekranda görüyorsunuz arkadaşlar.
Aynen.
Ben formda olan isimleri aldım biraz daha böyle kondisyona bakarak.
Ben direkt girdim orijinal kadroya.
Aynen. Aynen. Ben biraz öyle yapıyorum bilmiyorum hani psikolojik olarak daha iyi hissettiriyor.
Geldi.
Mert'in de ölüm kadrosu var zaten ve gol attı zaten gördüğünüz gibi.
Geldi dedim ama. <laughs>
<laughs> İşte öyle dediğim gibi kadroyu şu an görüyorsunuz zaten ekranda gördüğünüz zaten.
Ya bak şu şimdi sen biraz benden sonra yükledin.
Aynen aynen.
Ve ben biraz daha manyağım bunlara. O yüzden çok da hani böyle zamanımı verdim.
Ya ben cidden abi senin için başlamıştım aslında.
Ya aslında ben bir yerden sonra bıraktım.
Ondan sonra beraber başladık işte mahallede oynarken.
Aynen beraber başladık sonra yine. Bu arada Garnacho çok iyi gidiyor.
Aynen aynen bayağı. Aslında bak ilk videoda demiştim. Geçen videoda demedim. Ağlamadım geçen videoda.
Oy.
Oy girdi zannettim.
Ben de.
İşte biraz kötü defansım. Ama problem yok yani ya.
Benim defansım çok kötüydü. Ben geçen gün toparladım onu işte.
Aha.
Ruben Dias, Van Dijk, Gvardiol. Evet yanlış söylemedim.
Ha, aslında benim defans kötüden ziyade ben kendim yapamıyorum direkt defansı bir de. O da var.
Oy.
Oha. Neuer ne kurtardı lan?
Hocam dışarıda.
<laughs> Kırmızı kart hemen. Valla dediğim gibi hani Neuer şu an maçını yaşadı bu kurtarıştan sonra.
Da yüzlük ya. O
Haaland harbi abi senin panzer gibi herif yani.
çok fena <laughs> vuruyor orta sahanı.
Koşuyor da lan aslında.
Koşuyor koşuyor bir de o ya. Yedik.
Yok lan kötü vurdu.
Benim kaleci eksiğim var.
Bu kaleci kötü mü? Aslında rating iyi de.
95'lik de yani.
Ha, anladım. Bir Neuer değil yani.
Yani.
Ah lan geçmedi. Ya ulan uzaktan denesek mi beyler?
Hop.
Ananın.
Ben uzaktan deniyorum zaten çünkü yakından pek sevmiyorum videolarda falan.
Aynen ya, zaten videoda böyle biraz daha kitleye oynamak amacınla şey yapmak daha iyi.
Ha,
Hani uzaktan gol denemek, şut denemek. Ve gol oluyorsa zaten direkt shortsluk video çıkıyor. Bana da direkt ekmek çıkıyor yani o shortslar sayesinde. Bu arada kanka benim 40 abone oldu.
helal olsun reis.
Eyvallah kankam.
Eyvallah, eyvallah diyorum.
<laughs> Eyvallah.
Şey, helal olsun.
Ama işte problem ne biliyor musun? Geçen de biri abonelikten çıkmış bro.
Evet.
Güzel aslında yalnız.
Aslı ya.
Abonelikten çıkmış 39 oldu. Bugün baktım yine 40 olmuş. Başka bir kardeşim Arda mıydı ismi? Burak mıydı? Güzel yorum da yapmış böyle bayağı bana motivasyonel. Sağ olsun bu videoyu izliyorsa oradan çok selamlar. 40. abonem yine o olmuş yani. Tabii daha iyilerini... Oy. Güzeldi. Tebrik ederim.
Ya daha iyi yerlere gideceksin. Ama mesele nereden geldiğini unutmamak.
Aynen kesinlikle. Yani şimdi tabii ki de milyonlar abonesi olan bir YouTuber belki olamayız. Ama yine de her yoruma mesela cevap vermeye çalışacağım.
Aynen.
İleride de yani şu an zaten cevap veriyorum. Hani az yorum geliyor.
Ya çok yorum olduğunda bazen hepsine cevap veremeyebilirsin.
Aynen aynen kesinlikle. Ama öyle yorumlara mesela videoda teşekkür edebilirsin. İşte ne bileyim <laughs> çok iyiydi ama biraz kötü gitti aslında, atardı bence.
Atardım abi. Bir de çok şey benim biraz zamanlama hatası oldu. Top biraz geride kaldı önüme gidiyor.
Aha. Aynen biraz şey duraksadı orada be.
Aynen.
Böyle hani güçle vurmadı sanki. Şimdi ben biraz formdaki şeyle çıktığım için biraz bazı oyuncular reytingi düşük. Ama yine de idare ediyorlar.
İdare ediyor ya.
Aynen aynen. Ya senin bu uzay takımına karşı gene de iyi müdahale ettik yani. Gol mol derken.
Ben şey bu arada benim teknik direktör şeyine alışık değilim ben. Uzun top diyor, ben uzun topla oynayamıyorum.
Aha. Bende de hızlı kontratak bu arada, ben de zar zor buldum.
Ben hızlı kontra atak ya da şey paslaşmayla oynuyorum ben.
Aha.
Paslaşma değildi, onun adı başkaydı da.
Top çevirme oyunu.
Ehe, evet.
Aynen aynen.
Pas yapa yapa. Bu oyuncuların reytingini yükselttiği için bunu kullanıyorum şu an.
Aha. Yani her şeye göre teknik direktör de var.
Aynen.
Bana Jose Mourinho bu arada soran olacaksa. Vallahi öyle ismi için aldım adamı. Aslında hani şimdi yalan da söylemeyeceğim. Hızlı kontratak istiyordum ben. Uzun top falan denedim kanka da. Ben de pek işlemedi sanki.
Yok yok ya olmuyor. Alışana kadar biraz zor oluyor.
Aynen aynen alışmak lazım yani taktiklere de.
Aynen.
Ya sadece topu aldım gittim değil yani bu oyun. Tabii öyle de ama yani bir tık da böyle yani fark ediyor böyle şeyler. Bu arada <laughs> ne geçtin lan böyle?
Hadi be.
Helal lan. Çok iyisiniz.
Tak aldım.
Musiala bitmiş oğlum. Bu arada bro hatırlat. 65'te falan böyle bir şey yapalım, değişiklik yapalım.
Yani değişiklik yapalım ya.
Çünkü bitti zaten.
Evet.
Geçen videoda işte beraber aynı takımda olduğumuz abi 80'de yaptık. Oyuncular zaten 90'da girdi.
Ha, aynen. Sıkıntı ya, bir muhabbet ediyorken, konuşuyorken, bir de video çekiyorken biraz kafa gidiyor.
Aynen aynen aynen. Bir de zaten arabada izlediğimiz gibi biraz kafa gidik.
Aynen.
Böyle rahat ortamda. Yani tamam okey rahat aslında da. Yani o kadar da bir ev değil yani kesinlikle.
Yani bir ev, oda falan hani o rahatlığı hissedemiyorsun.
Aynen aynen.
Bir de şimdi video çekmek biraz bana özellikle garip geldi.
Aynen Mert bayağıdan beri video çekmiyor zaten. Eski YouTuber'lardan tabii o da ama. Bayağıdan beri çekemediği için adam ne diyeceğini falan da bazen şaşırıyor.
Aynen.
Ya tabii bende o da var yani. Okey yani çok fazla şey yapan bir YouTuber değiliz yani. Çok fazla abonesi olup.
Ya kaleci öndeyken vurduğumda gecikti. Kaleci döndü ben vurana kadar.
Neuer oğlum bu. Harf.
Neuer çok açılıyor bu arada. Onun çok açığı var öyle.
Aynen aynen gördüm. Oha. Nasıl o geçseydi.
Hadi ben kaleci yapalım.
Oğlum vursam oradan.
Oyna. 1, 2, 3.
Çok iyi. Okey. Yok zero. Geçmeyecek.
Hadi ya.
Delight. Turkish Delight. Bro bak. Of, güzel kurtardı.
Güzeldi güzeldi.
Ama istediğim köşeye vurmadı.
Şey sağ köşeye atmalıydı.
Aynen.
Ey pardon, sol köşeye.
Sola attı, ben uzak köşeye istemişim. Sağa istemiştim aslında. Bir dakika. Güzel bir orta açabilirsem. Oğlum ben niye hep yerden açıyorum bir tık? Ona da biraz alışmak lazım işte dediğimiz gibi yani. Oyunu sürekli oynamadığımız için. Tabii Mert biraz daha iyi de.
Aynen.
Yani
Yani işte diyelim uzun, uzun zamandır oynamadım.
aynen o da var. Bak hata orada mesela. Orada mor şut atamazsın. Ama işte ben hata yaptım bir tık. Öne çıkarsam risk alır mıyım? Laimer güzel kapattı. Lan niye bu kadar açtı? Evet biraz internet problemleri yaşıyoruz.
Biraz internet. Hayır.
Yapma bunu.
Tamam.
Yapmadı. Okey. Keseriz oraları ya, problem yok.
Aldım. Hadi be.
Biraz bende kastığı için bu arada iyi oynadım ben.
Güzeldi ama ha.
Güzeldi aynen aynen.
Değişiklik yapalım bu arada.
Aynen kanka iyi hatırlattın. Ben yine kaçırdım onu. Duraklama menüsüne git.
Evet. Benim <laughs> seçenekler çok fazla.
<laughs> Ha bu arada kadrolarda zaten başta görmüştünüz hatırlarsanız. Şimdi.
Şunu yapsak. Sonra şuraya şu Japon'u koysak. Sonra buraya genç yeteneği koysak. Ondan sonra şöyle tel koydum. Bu kanka ben hazırım bu arada.
Ben sol bek Atusi'yi olsa aldım çünkü vuruşları çok iyi. Kerem'i az çektirmedi.
Evet. Kerem de bizim PES şeyinden nasıl denir?
Aynen.
Ekibinden mi denir?
2000'den de. Ya aslında bizim Paraya'dan değil de.
Aynen aynen.
Nasıl
Hayır. Oğlum yanlış pas verdim. Oha çok iyi döndü de. Yani onunla video çekmedik. Çeker miyiz de bilmiyorum yani hani dengerim falan. Ama Mert sağ olsun vallahi videoma konuk oldu.
ne demek reis?
Saat 12'de arabada, gece 12 yani arabada oturup.
Sonuçta paramı ödüyorsun.
<laughs> Parayla tuttum Mert'i. Vive almak için.
Aslında böyle bir arkadaşı yok. <laughs>
Değil mi aynen. <laughs> Benim arkadaşım yok aslında. Hepsi bir rol.
50 euro daha yatırayım. Bir hafta daha arkadaşım ol.
<laughs> 2-3 video olduk en azından.
Aynen.
Kestik mi? Lan Foden nereye bakıyorsun oğlum? O güzel pas bu arada. Çok iyi oynadın. Ama helal lan boy.
Uy.
Oy. Yerimizden zıpladık.
Hayır, gelişine vurayım dedim öyle bir de.
Bu arada bro sen beni bayağı ezmedin. <laughs> Sağ ol video için. Yani ezseydi eğer ki beni bayağı atsaydı böyle bu video <laughs> olmayabilirdi şu an. Ama şaka maka cidden güzel çekişmeli gidiyor yani.
Aynen.
Güzel bir derbi örneği. Evet. Lan! Lan nasıl attı o? <laughs> Oğlum tam şortluk bu arada, bir şey diyeyim mi?
Oğlum.
Hiç beklemezdim yalnız onu.
Neyse tamam şimdi müziği verelim.
Müziği verin. Mert geliyor. Lan gelmesin.
Offside yakalayalım.
Olsa nice nice nice. Abicim sevinin sevinin.
Şimdi 3-2 yapmaya hazırlanıyoruz.
Vay.
Şimdi arkaya müziği koyarsın editlerken.
Fark var editi cezadan.
Tak tak.
Ama oğlum bak bir şey denemiştim de. Hayır bu arada harbiden çok açılıyor bro. O biraz dondu yine. Problem yok. Burada mobil veriden oynuyoruz yani. O da var. Çok zor şartlar yani şu anda.
Çok zor harbi.
Tamam okey.
Arabada mobil veri.
Bu arabana mobil veri, pil yok. Şarj ediyoruz arabadan falan filan derken. İnşallah akü bitmez bu arada. Bir dakika şuraya bir atsam.
Haydi 2-2 yaptığımız takdirde.
Neymar indirmez mi? Bu maç böyle bitsin istiyorum ama biraz imkansız.
Hocam?
Bir şey yok hocam. Bak oyun dondu hocam. Şu anda 2-2 olmasını istiyor yani.
Ha?
Okey. Geldik.
Tamam. Evet.
Lan pas vermiyor. Heh.
Tamam biraz gecikti. Şeyi ya konuşamıyorum.
Hızlandırdım oyunu. Aha.
Vurmaz. Atmadı. Acıdı bize Haaland. 100 Haaland. 100 müdür bro?
Evet.
105 mi o? 100 değil mi? 100'den yukarısı var mı bu arada?
Yok galiba ya, bilmiyorum.
Oha.
Hayır hayır hayır, yanlış yere.
Oğlum ben de istemediğim yere verdim de çok donuyor şu anda. Evet, hakkımız yendi.
<laughs> Hakkımız yedi.
<laughs> Fatih Terim gibi röportaj vereceğim şimdi. Hakkımız yendi. Sonra işte oyun dondu falan derken ping çıkardılar.
Şike.
Şike yaptılar. Hakeme ödemişler.
İnternete para ödediler.
Aynen. Bak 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 nasıl donuyor bak. Ben abicim normal iyi oyuncuyum. Ama internete katlı olan öyle mi denir? Katletti internet beni. Oğlum bak şimdi bu şımarıklıklara gerek yok yani.
Oy.
100 ağlandım var diye de havalanma yani.
<laughs>
Triplere baksan 100 ağlandı var. <laughs> Tamam.
Bak işte orası.
Değil orası Neymar'da. Bravo Neymar.
Lan.
Atar mıyım onu?
Oğlum oyuncuları kontrol edemedim internetten dolayı var ya.
<laughs> Bu arada bu pozisyonu görmediniz.
Kafayı yiyordum.
Oğlum nasıl atamadım ben onu? Ya işte alışmak lazım. Ben çok erken bastım galiba.
Ha, yok şey, kapalı köşeye.
Yani o da olabilir aynen. Güzel bir orta gol getirir. <laughs> Lan nereye attı?
Mert kafa.
Havza'da bizim max performans artırıcı krem. <laughs> Tam 2-2 bitsin abi.
Peşi çek.
2-2 bitsin. Vallahi bak kardeşlik kazansın. Allah'ından bulsun bu Haaland'da.
<laughs> Herif voleyle indiriyor topu ya.
Bir dakika maç gitti. Bak. Bak haksızlık. Mert yine şikelere başladı. Tamam hocam.
Uzatmalara gitti.
Uzatmalara gitti. Video güzel oluyor bu arada.
Evet. Benim istatistikler biraz.
<laughs> Ben bakmadım onlara bu arada.
17 tane şut çekmişim. Tam da ama uzaktan da çok denedim ben.
Oha. Aynen aynen o da var.
9 isabet bu yani. İsabetli olmuş zaten. Çoğusu da zaten bir oraya bir oraya gitti.
Şeye benzedi bu. Bayern maçına.
Aynen.
Galatasaray Bayern. Çok çok şut var ama sonuç yok. Oğlum bak Allah'ından bulsun şu Haaland. Vermeyin şuna. Bırak abi Allah'ından bulsun. Sen ortaları biliyoruz bu arada. Biraz sıkıntı. Ama Galatasaray boya orada. Mes. Lan. Oğlum ben oraya demedim ki. Hobraten hadi ben sana ne için ödedim?
Van Dijk yapma abi. Dev gibi adam. Bu arada bro sana küçük bir bilgi vereyim.
Efendim?
Bana halı sahada hep Virgil van Dijk derler. Hani öyle iyi bir stoperdim bir ara. <laughs> Prime dönem. Şu an niye demiyorlar diye sor.
Niye demiyorlar şu an reis?
Çünkü halı saha yapmıyoruz bayağıdan beri. <laughs> En son yaptık Mert'le beraber güzel bir tandem oluşturduk.
Baya çok güzel oldu da ikinci halı sahibi türlü kuramadık.
Aynı ya, adam toplanmadı. İşte herkes geleceğim geleceğim yazdı hafta sonu. Bir hafta sonu oldu abi. Yok yani. Lan yapma. Yapma. Neuer tut onu.
Hadi ya. Oy.
Çok beleş. Hile yani bu. <laughs> Helal bu arada. Tebrik ederim cidden şaka maka.
Aşırtma denemek istedim. Çok saçma bir pozisyon. O bir an
Şey mi gördün?
hayır ya. Şey, benim arabayla senin arabayı karıştırdım da cama kim yazı yazmış diyecektim.
<laughs> Miray yazdı onları.
Ben diyecektim kim kalp yaptı benim arabaya falan.
Vay. Kızlar falan.
Ya hadi ne?
Jantisin.
Aa, faul.
Faul. Oğlum oradan atarsın bak rezil olurum ben.
Bu telefonun atılmıyor. Yakından da atamıyorum telefonu.
İnternet problemleri. Ya burada biterse 3-2 yendin diye sayalım.
Öyle sayarız.
Bekleyelim biraz. Evet arkadaşlar maalesef maçımız bitti. Ama Mert'i 3-2 yenmiş olarak sayıyorum. Valla güzel mücadeleydi.
3-2 bitti.
Eyvallah adamsın.
Evet, adamsın reis.
<laughs> Güzeldi.
Güzeldi ya. Konuşarak konuşarak oldu ve önemli olan zaten kimin yendiği değildi.
Aynen aynen aynen.
Oyunu oynamaktı, videoyu çekebilmekti beraber.
Muhabbet aynen aynen. Samimiyet önemli olan.
Aynen.
Valla güzeldi.
Güzeldi. İzleyicilere teşekkür ederiz.
Kesinlikle.
Sonuna kadar izleyenlere tabii ki.
<laughs>
<laughs> Videoyu like atmayı unutmasınlar.
Yorum atmayı unutmasınlar.
Yorum atmayı, evet, paylaşın.
Paylaşın falan filan.
Ahmet'i öpün.
O da olabilir yani ya.
O da olabilir.
Aynen aynen.
Güzel bir hediye olur video karşılığında.
<laughs> Neyse arkadaşlar vallahi çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Hani Mert'e de geldiği için teşekkür ederim.
Tabii ki aynen.
Güzel mücadele oldu, kardeşlik kazandı diyeceğim ama amına koy. Neyse yok zararı. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda gözükmek üzere ama görüşmek üzere konuşamadım.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Paramı yatırdın değil mi?
Yatırdım yatırdım.
<laughs>
<laughs> Videodan sonra konuşuruz bunu. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.